Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni bir oyun videosundan merhaba arkadaşlar. Yani ilk videomuzda kanalımıza like atıp abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Bu videomuz bir el atacağım sadece. Çok oynamayacağım çünkü videomuz uzun oluyor. Uzun olursa da atamıyorum. Şimdi bir ile girdik, oynayalım bakalım. Hızlı oynayacağım. Bir el veya iki el atabilirim. Video sonra 10 dakika oluyor, atamıyorum. Bir ile de yük kırılmıyor ki ya. Vur vur ölmüyor. Ha arkadaşlar, size birazdan ID'mi de göstereyim. Oynayanlar beni arkadaş ekleyebilir. Hayır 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 hayır. Hayır. Oo, hop tamam. Hop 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 hop. Şşş, sakin ol. Sinirlerinde sakin ol. Şşt, şşt, sakin ol. Oh be, bari biraz daha hızlı vuruyor şimdi. Yani güçlü vuruyor. Şimdi adamlar neredeymiş? Şimdi şuraya bir şey koyalım. Niye koydum bilmiyorum. Ay, birinci olmam lazım. Ben öldürücüydüm. Ya öf ya. Neyse hadi bakalım. Kime verelim ama bunu niye alsın ya. Bakalım bir dakika olmuş daha. O zaman bir el daha atalım. Neydi atalım? Hesaplaşma da atalım. Neyle oynayabilirim ki ya, bilmiyorum. Ah, size ID'mi göstereyim. Arkadaşlar ID'm bu. CV 9CV 2J 9C P0. Bu ID'yi yazarak beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Ve arkadaş size bir duyurum olacak. Bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açarsanız 25 TL'lik Google Play Kod çekilişi yapıyorum. Onu katılmış olursunuz. Ve yorumlara onu yaptıktan sonra yanına size ulaşabileceğim bir şey yazman lazım. <clears throat> Adres. Yani nasıl mesela diyeyim, katıldım Instagram Berke Erkoç 07 bir şey. Öyle. Hani <clears throat> şimdi geçelim, ne oynayalım? Hemen çiftli bir hava. Ya da çiftli biraz süper sahil diyelim. Hemen hızlıca bitireceğiz ya. Hemen haydi haydi haydi. Videomuz çok. En fazla 2 dakikamız var şu an. Hemen hızlıca şey yapmamız lazım ama girmiyor. Haydi hızlıca gol atalım. Oo, bu biraz zor işte. Haydi bakalım. Hamburg kaçtı. Aha lan. Aga be. Dakika bir gol bir arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun kardeş ya? Hay ya. Hayda senin. Nereye atıyorsun kardeşim ya? Hayda hayda. Senin topunu keserim bak. <laughs> Hani hep öyle diyorlardı ya. Hayır, hayır yemeyiz. Hayır. Hayır. Oy, ulti attım da yedik sanırım. Yok lan, yemedik. Hadi vur, vur. Ya da vurma, direkt al. Yedi kaleye. Haydi be. Atamadım. Oha lan, taktik yaptılar. Neyse, haydi bakalım. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Zaten kazandık. Zaten maç bitti. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Google Play Code çekilişine katılın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.